bin dokuz yüz yetmiş üç yılında StephenKing bir öğretmen olarak çalışıyordu ve aynı zamanda kısa öyküler yazıyordu. Ancak yazarlık kariyeri henüz istediği noktada değildi. O dönem Carrie adlı ilk romanını yazmaya başlamıştı. Fakat ilk taslağı beğenmeyip çöpe attı. King, romanın yeterince iyi olmadığını düşünmüş ve bu sebeple cesareti kırılmıştı. Ancak eşi Tabitha King bu durumu fark etti ve çöpten taslağı çıkardı. Tabitha, kocasının yeteneğine olan inancını hiç kaybetmemişti. Stephen'a romanı bitirmesi için cesaret verdi ve onu teşvik etti. Bu sırada King ciddi maddi sıkıntılarla boğuşuyordu ve yazarlık kariyerine odaklanabilmek için öğretmenlik işini bırakmayı düşünüyordu. Ancak bu karar büyük bir riskti çünkü aileyi geçindirecek sabit bir gelir kaynağı yoktu. Tabitha bu zorlu süreçte Stephen'a destek oldu ve ona kötü günler için biriktirdiği tasarrufları sayesinde bir süre geçinmeleri için yeterli paraları olduğunu söyledi. Bu güvence ve moral desteği StephenKing'in Carrie romanını tamamlaması için gereken motivasyonu bulmasına yardımcı oldu. Roman yayımlandıktan sonra büyük bir başarı elde etti. Carrie, StephenKing'in kariyerinde bir dönüm noktası oldu ve ona tam zamanlı yazar olma fırsatını sundu. Bu başarı, King'i dünya çapında tanınan bir yazar haline getirdi. Bilgi Baharı der ki, eşler arasındaki destek en zor zamanlarda bile mucizeler yaratabilir. Hayallerin peşinden gitmek her zaman kolay olmayabilir. Ancak yanınızda size inanan biri varsa, imkansız görünen başarılar bile ulaşılabilir hale gelir. Unutmayın, birinin başarısının ardında ona inanan ve onu destekleyen bir kalp yatar. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.